Herkese merhaba. Bu ders videomuzda bir bölü bir eksi x fonksiyonunun x ikiye giderkenki limitinin eksi bir olduğunu Cauchy tanımı yani epsilon delta yöntemiyle göstereceğiz. Buraya yazalım Cauchy tanımı. Heine tanımı için de örneğimiz gelecek. Onu da es geçmeyeceğiz. Başlayalım sorumuza. Her zaman olduğu gibi göstermemiz gerekenle başlayalım. Göstermem gereken şey ne? Verilen her epsilon büyük sıfır sayısına karşı. Ne arıyorum ben? Bir delta büyüktür sıfır sayısı arıyorum. Sayısını. Bu delta büyüktür sıfır sayısını hangi koşullar altında arıyorum? Soru işareti koyarım. Delta'yı bulmaya çalışıyorum ben. Epsilon verecek bana, delta'yı bulacağım. Peki hangi koşullar altında? sıfır. Şimdi burayı nasıl yazıyordum? X'ler neye gidiyor? ikiye gidiyor. X eksi ikinin mutlak değeri delta'dan küçük olacak şekildeki her x eleman r fark bir. Bu r fark biri neden yazdım? Fonksiyon tanım kümesinde bir olmadığı için ama x'ler zaten ikiye gittiği için yani pek de şey yok yani. Neyse. Yani bu tanım kümesiyle alakalı bir şey. Her x eleman r fark bir için neyin olmasını istiyorum? Hangi eşitsizliğin gerçekleşmesini istiyorum? Şunun fonksiyon ve limit adayı arasındaki farkın epsilondan küçük kalmasını istiyorum. Yani bir bölü bir eksi x eksi eksi birin epsilondan küçük kalmasını istiyorum. Tabii bunun mutlak değerini. Göstermem gereken bu. Bana bir tane epsilon sayısı verecek. Ben delta sayısını bulacağım. Arkadaşım bu delta sayısı şudur diyeceğim. Gel bir kontrol et diyeceğim. En sonunda kontrol edecek. Ha, gerçekten buymuş. O zaman bu fonksiyonun bu noktadaki limiti budur diyecek. Şimdi göstermeye başlayalım. İlk başta önceki videolarda olduğu gibi ne yapıyorduk? Keyfi epsilon verilsin. Yani her epsilon, bu gösterimim her epsilon için geçerli. Epsilonu beş milyon alsan da geçerli, bir milyon alsan, bir bölü bir milyon alsan da geçerli. Yani ben bu gösterimi yaptıktan sonra kafanda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Epsilon büyüktür sıfır sayısı verilsin. Şimdi ben delta eşittir nokta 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 bir şey diyeceğim. Bu delta için geleceksin. Sen bundan sonra kontrol edeceksin. Peki bu deltayı nasıl bulacağım ben? Müneccim miyiz? Değiliz tabii ki de. Önceki videolarda olduğu gibi sorunun göstermemin, göstermem gereken şeyden ilerleyeceğim. Şimdi bak şunu biliyorum bu cepte. Bu cepte şunu göstermeye çalışıyorum. Bunu kullanarak deltayı bulacağım. Başlayalım.
bir bölü bir eksi x eksi eksi biri kullanarak istediğim şeyi elde edeceğim. Bunu düzenlersem bir bölü bir eksi x artı bir. Bileşik kesre çeviriyorum. <clears throat> iki eksi x bölü bir eksi x. Bir de şunu şöyle yapalım. Yukarıya x eksi iki, aşağıya x eksi bir. Heh. Güzel bir hale geldi. Şimdi cebimde ne vardı? sıfır, x eksi iki, delta. Yani sıfır küçüktür, mutlak değer x eksi iki küçüktür delta. Yani şu vardı elimde. Bunu şöyle söyleyebilirim. Bu arkadaş deltadan küçük. Bölü. Şimdi aşağıda ne var? X eksi bir var. Ben bunu epsilon olarak seçersem buradan delta dediğim şey epsilon çarpı x eksi bir gelir. Bak delta epsilona bağlı ve x'e bağlı. Ben bunu istemiyorum. O zaman bu x eksi bir için bir sınır bulmalıyım. Peki bu sefer alt sınır mı bulacağım, üst sınır mı bulacağım? Bak bu bütün kesri ne yapmak istiyorum ben? Büyütmek istiyorum. Demek ki paydayı küçülteceğim. Payda küçülürse bütün kesir büyüyecek. Demek ki bunun için bir alt sınır bulmam lazım. Normalde yukarıda olunca üst sınır buluyordum. Şurayı kaldırayım. Benim bu x eksi biri elde etmem lazım. Yani şunun için bir alt sınır bulmam lazım. Peki bunu nasıl bulacağım? Önceki videolarda da yaptıydık. Delta bizim seçimimize bağlıydı. Ben biliyorum ki x eksi iki delta'dan küçük. Ben delta'yı burada, şimdi x'ler ikiye o kadar yakın ki ben bu mesafeyi bir bölü ikiden küçük seçelim. Yani aslında burada delta'yı bir bölü iki aldım. He, bak önceki videolardan şu delta'yı hatta güzel yazalım. Şu delta'yı minimum, hani iki videodur seçiyoruz ya, minimum bir şey seçeceğim. Şimdi burada delta'yı bir bölü iki seçtim. O zaman minimum bir bölü iki virgül diğer bulacağım da buraya yazacağım. Olayı bitireceğim. Sonradan bunu en son kontrol edeceğiz. Delta'yı bir bölü ikiden, e, delta'yı değil, x eksi ikinin mutlak değerini bir bölü ikiden küçük seçelim. Şimdi burada benim elde etmek istediğim eşitsizlik mutlak değer x eksi bir eşit, e, ifadesi. Bunun hakkında bir eşitsizlik elde etmek istiyorum. O zaman bunu açalım. Eksi bir bölü iki küçüktür x eksi iki küçüktür bir bölü iki. X eksi bir ortaya gelsin istiyorum. Her tarafa bir ekledim. bir bölü iki x eksi bir üç bölü iki. Sağa sola bakıyorum. Pozitif şeyler. O zaman mutlak değer x eksi bir bir bölü ikiden büyüktür diyebilirim.
Neden alt sınırı aldım? Çünkü benim ifadem bu sefer paydada. Ha, ben bunun yerine artık şöyle bir yukarı alalım. Mutlak değer x eksi birden daha küçük bir şey yazıyorum. bir bölü iki yazdım. bir bölü iki yazarsam bu bütün kesri daha büyük yaptı. Buradan bunun eşitini yazalım. iki delta oldu. Heh arkadaşım bak olay bitti. Ben artık bu ifadeyi epsilon olarak seçersem. Yani buradan deltayı çekiyorum. Deltayı epsilon bölü iki alırsam istediğim sağlanır diyorum. Bak buraya deltayı ne seçtiydim? bir bölü iki ile epsilon bölü ikinin minimumu seçersem istenilen sağlanır. Şimdi sen bunu dedin. Gerçekten de sağlanıyor mu? Kontrol etmem de lazım. Yani sen bunu dedin. Normalde işte sen bana sorsan ben sana cevabını versem seni kontrol etmen lazım. Gel bir kontrol et. Şimdi deltayı ne seçiyordum? Minimum bir, hatta epsilon önce yazalım. Epsilon bölü iki virgül bir bölü iki seçersem istenilen sağlanır. Gerçekten öyle mi? Böyle birinci durum diyelim. Ee, delta epsilon bölü iki olsun. Yani gerçekten bu ikisinin minimum, minimumu epsilon bölü iki olsun. E bu durumda ne yazabilirim? Benim neydi fonksiyonum? bir bölü bir eksi x eksi eksi birdi. Bunu ben düzenlemiştim. Ara işlemlerini hızlı yazıyorum. Mutlak değer x eksi iki bölü x eksi birdi. Şimdi mutlak değer x eksi iki delta'dan küçüktü. Küçüktür delta yazdım. Mutlak değer x eksi bir neden küçüktü? bir bölü ikiden küçüktü. Bunu düzenlersem iki delta oldu. E delta neydi benim? Epsilon bölü iki idi. iki çarpı epsilon bölü iki sonucum epsilon geldi. Şimdi sen diyeceksin ki de deminki işlemle aynı işlem. Gerçekten deminki işlemle aynı işlem. Çünkü ben deminki işlemi yani bu, bu tarafa yaptık. Delta'yı buldum dedim. E delta'yı yerine koy, sağlayacak mı? E, sağlayacak zaten yani amacımız oydu. Alttan yukarı doğru gittiydik. Birinci durum tamam. İkinci durumu kontrol edelim. Yani bu ikisinin minimumu bir bölü iki ise yani delta'yı bir bölü iki seçersek. Hatta seçersek değil olsun diyeceğiz. Delta bir bölü iki ise. <coughs> Yani demek ki epsilon bölü iki bir bölü ikiden daha büyük kalıyor ki ben bir bölü ikiyi minimum olarak alıyorum. Buradan ikileri sadeleştirirsen tabi bu durumda da epsilonu birden büyük olarak görmemiz lazım. Unutmayalım. Epsilon birden büyük ki delta'yı bunu seçebilmişiz. Şimdi yine aynı eşitsizliğimizi görelim. Gerçekten epsilondan küçük kalıyor mu?
Mutlak değer x eksi iki bölü x eksi bir. Mutlak değer x eksi iki neden küçüktü? Delta'dan küçüktü. Mutlak değer içinde x eksi bir, bir bölü ikiden küçüktü. Bunu biliyorum. Bak bu iki çarpı delta'dan küçük. Delta neydi? bir bölü iki. iki çarpı bir bölü ikiden. Bak bu ifade birden küçük. Ama dikkat et, epsilon da birden büyük. Büyüktür epsilon. Dolayısıyla bu ifade epsilondan büyük, e, küçük kaldı. Yani benim seçimim senin verdiğin her epsilona karşılık benim bulduğum delta senin istediğin özellikleri sağlıyor. Bu ne demek oluyor? Bu fonksiyonun x giderken ikiye iki limitinin eksi bir olduğunu bize söylüyor. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.